Arkadaşlar, ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyiciler, gençler. Geçtiğimiz hafta ani bir şekilde kaybettiğimiz Konyaaltı Gençlik Kolları Başkanımız Deniz Demiral'ı ve yine bir trafik kazasında kaybettiğimiz Silifke Gençlik Kolları Başkan Yardımcımız Batuhan Uysal'ı rahmetle anıyor. Ailelerine ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Geçtiğimiz günlerde silahlı saldırı sonucunda şehit olan Hakkari İl Emniyet Müdür Yardımcısı Hasan Cevher'e Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. on dokuz yaşında dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ı da saygıyla anıyorum. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde DİSK Genel İş Sendikası Araştırma Dairesi Türkiye'de Genç İstihdam isimli bir rapor yayımladı. Bu rapora göre iki bin yirmi yılında bir milyon yetmiş iki bin genç iş bulma ümidini yitirdi ve iş aramayı bıraktı. Gençlerde geniş tanımlı işsizlik yüzde kırk iki nokta yediyi buldu. Genç kadın istihdamının genç erkeklerin sadece yarısı olduğu ortaya çıktı. Geniş tanımlı genç kadın işsizliği yüzde elli iki nokta dördü buldu. Yine aynı araştırmaya göre üniversite mezunu her on gençten dördü işsiz. TÜİK de bazı veriler açıkladı geçtiğimiz günlerde. TÜİK'e göre bile genç işsizliği yüzde yirmi dört seviyesinde ve genç işsizliğin azaldığını söylüyorlar. Ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde gençlerle toplantı yapmış. Salonun yarısı genç değil bu arada. Bazı şeyler söylemiş. Demiş ki gençlerimiz geleceğe kendilerini en güzel şekilde hazırlıyor. Yine şunu söylemiş. Hangi sebeple olursa olsun ulaşamadığımız, elinden tutamadığımız her bir gencimizin mesuliyetini yüreğimizde taşıyoruz. Yine şunu söylemiş, tek bir gencimizin dahi heba olmasına gönlümüz razı değildir. Hayal kurmaya devam edin demiş gençlere. Şimdi son zamanlarda sürekli söylenen bir söz var, çok popüler oldu. Gittikçe de söyleniyor. Bazı sorumluluklardan kaçmak için Erdoğan yanlış yönlendiriliyor, Erdoğan'ın iyi çevresi kötü diye söyleyenler var. Erdoğan'a verilen yanlış bir tavsiye yok. Gençlerin bugün yaşadığı şeyler aslında Erdoğan'ın tam da kendi seçimi. K Y K borçlusu sayısı bugün beş milyonu geçmişken Beşli çetenin beş nokta sekiz milyar euroluk kira borcunu ertelemek tam da Erdoğan'ın seçimi. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunu cevaplamamak tam da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi. Kadın katiline Pınar Gültekin davasında İstanbul Sözleşmesi iyi ki feshedildi deme cesaretini vermek Erdoğan'ın seçimi.
Şimdi genç işsizliği velev ki yüzde yirmi dört olsun TÜİK'in açıkladığı gibi her dört gençten birinin işsiz olduğu ortamda bir tek istihdam planı bile açıklamamak Erdoğan'ın seçimi. Ve Boğaziçi'nde gençleri özel güvenliklere dövdürürken yeni sarayının tanıtımını yapmak yine Erdoğan'ın seçimi. Evet, içinde bulunduğumuz bu durum ve yaşadıklarımız Erdoğan'ın seçimi. Ama insan diyor ki bu kadarını da söyleyeceği zaman acaba etrafında bir tek uyaranı bile mi yok? Yani gençlere hayal kurmaya devam edin derken dalga geçer gibi nasihatler etmesine kimse hiçbir şey söylemiyor mu acaba? Gençlerle toplanmışlar sonuçta, değil mi? Gençler. Şimdi gençlerle toplanmışlar. Toplandıkları gençlere bir bakalım kimler o gençler. Salondan fotoğraflar geldi. Salonun yarısından fazlası genç değil. Organizatörler de şöyle. Organizatörlerin başında bakanlık müşaviri var. Organizatör platformun yöneticisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu. Bir başka yönetici Erdoğan'ın kızının derneğinde sorumlu. Bir başka yönetici yine Erdoğan'ın oğlunun vakfında görevli. Bir başka yönetici A K P milletvekili adayı ve çocuk istismarı davaları ile bilinen Ensar Vakfı'nın gençlik sorumlusu. Bir başka yönetici yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nda müşavir ve bu platformda da gençler azınlıkta. Yani gençler bu halde işsiz, çalışıyorsa güvencesiz, düşük ücretli, iki milyonu kayıt dışı, sigortasız, O E C D ülkeleri arasında genç işsizliğinde zirvedeyiz. Bazılarımız haklı olarak soruyor, kimse uyarmıyor mu? Biraz önce saydım, kim kimi uyaracak zaten? Genç mi var ortada? Gerçek hayat da o YouTube'dan yorumları kapatmaya benzemiyor Cumhurbaşkanı. Gerçek hayat o değil. Gerçek hayat ne biliyor musunuz? Gerçek hayat bu. Bu Diyarbakır'da bir iş ilanı. Diyor ki, diksiyonu düzgün B ehliyetli veya A B ehliyetli motor ve bisiklet kuryesi alınacak. Maaş kaç? Maaş bin sekiz yüz. bin sekiz yüz T L. İki gün çalışıp kaçacak olan da gelmesin, aramasın da yazmış. Maaşla ilgili yükseltmeler personel kendini geliştirdikçe ilerleyecektir. Yavaş yavaş. bin sekiz yüz T L. Gerçek hayat ne? Gerçek hayat bu. Diyor ki yöneticinin raporlama ve planlamalarını yapacak, konuklarını ağırlayacak, randevularını düzenleyecek, şehir, şehir ve yurt dışına çıkabilecek, esnek çalışma saatlerine uyacak. Bu esnek çalışma saatlerini biliyoruz zaten. Bütün ofis programlarını bilen, güler yüzlü, sempatik, girişken kadın personel ilanı. Bilin bakalım maaş ne diye sormuş arkadaşımız. Maaş ne biliyor musunuz? iki bin üç yüz T L maaş.
Gerçek hayat bu. Arkadaşımız söylemiş. Ne diyor A K P trolleri? Memlekette iş çok ya, gençler iş beğenmiyor. Beğenmedikleri iş ne? Diğer arkadaşımız söylemiş burada. Bana az önce bir iş görüşmesinde bin iki yüz T L teklif edildi. Tarihi de yazmış. sekiz Temmuz iki bin yirmi bir. sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de bin iki yüz T L maaş teklif edilmiş arkadaşımıza. Bunun olmadığını söyleyebilir misiniz? Bunun gerçek olmadığını söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Hepimiz biliyoruz bunun gerçek olduğunu. Gerçek hayat ne? Yine gösterelim. Gerçek hayat ne? Burada bir öğretmen adayı genç arkadaşımız. Ne demiş? Alanımda dördüncü oldum. Hakkımda dava yok, sicil kaydı yok. Öğretmenlik mülakatında puanımı elli dokuz çekip elediler. Sebebi nedir? Sebebini söyleyebilen var mı? Söyleyebiliyor musunuz? Hepimiz biliyoruz bunun sebebini. Bal gibi biliyorsunuz. Gerçek hayat bu. İşte arkadaşımız diyor ki, Türkiye bir mühendis kaybetti, Almanya bir kurye kazandı. Bu arkadaşımız bilmiyor mu sizin kapınızda yatmayı? Torpiliniz için. Bilmiyor mu? Yarın yapamayacağı bir iş için Almanya'ya gittiğinin farkında değil mi? Yaşlandığı zaman yapamayacağı bir meslek için Almanya'ya gittiğinin farkında değil mi bu arkadaşımız? Bilmiyor mu sizin kapınızda yatmayı torpil için? Yalan mı söylüyor? Buna üzülmüyorsunuz, bunu, bunu umursamıyorsunuz. Sorarsanız milliyetçisiniz. Türkiye nasıl değerlerini kaybediyor? Gayet iyi biliyorsunuz. Yalan falan söylemiyor bu arkadaşımız. Başka bir arkadaş da, başka bir arkadaş da ona cevap vermiş. Demiş ki, yolun açık olsun, ben de İngiltere'ye yerleşen bir mühendisim. Senin yaptığın işi ben de burada yaptım. Önemli olan kazandığın paranın bereketini görmek. Demiş ki arkadaşımız, güzel şehirlerde, güzel parklarda, sakin sokaklarda, temiz havada, özgürce ve huzurlu yaşamanın parayla ölçülemeyecek değeri var. Bunu yaşamayan anlamaz. Ben o arkadaşıma buradan bir ekleme daha yapayım. Bunu kaybetmeyen de anlamaz. Geçtiğimiz günlerde Kadıköy'de yine bir provokasyon gördük. Oradan hemen döndüler, alkol yasaklarına bağladılar. Alkole getirilen kısıtlamalarla, fahiş vergilerle uyuşturucuya sürüklenen gençleri düşünen var mı? Yok. Sırf yaşam tarzımıza müdahale etmek için halk sağlığını tehdit edenlerin halkla bilgisi var mı? Yok. Dört yanımız müsilajla kaplanmışken Paris İklim Anlaşması'nı hala onaylamayanların gerçek hayatta bilgisi var mı? Yok.
Beş maske dağıtamayanların, beşli çete hariç kimseyi gözü görmeyenlerin, beş milyon K Y K borçlusuna gözünü kapayanların, böyle bir dönemde daha geçtiğimiz hafta üniversite harçlarına zam yapıp öğrencilerin cebindeki beş kuruşa göz dikenlerin, havalimanında yandaş firmaların beş nokta sekiz milyar euro borcunu erteleyenlerin gerçek hayatla, halkla bilgisi var mı? Yok. Her iki genç kadından birinin işsiz olduğu, yani ekonomik olarak bağımlı olduğu, yani şiddete karşı açık hedef olduğu bir ortamda İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerin gerçek hayatta bilgisi var mı? Yok. Çocukların uğradıkları istismarı çizerek, yazarak anlattıkları bir yerde failleri utanmadan serbest bırakanların gerçek hayatta bilgisi var mı? Yok. Birçok arkadaşımız yurt dışına gidiyor. Biraz önce bahsettim. Ama giderken ve gittikten sonra bize mesajlar gönderiyorlar. Diyorlar ki, biz sizin için ne yapabiliriz? Size nasıl katkı sunabiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarına ve Türkiye'nin geleceğine nasıl katkı sunabiliriz diye soruyorlar. Şimdi siz söyleyebilir misiniz bu gençler iş beğenmiyor diye? Bu gençler umudunu tamamen yitirdi diye? Bu gençler Türkiye'yi sevmiyor diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Gençlerin umutlarını kıran, hayallerini yıkan tam da sizsiniz Erdoğan. Biraz önce tweetini gösterdiğim gencin tarif ettiği gibi. Talepler çok basit aslında. Lüks bir şey istemiyor kimse. Ne istiyor? Güzel parklar, huzurlu hayat, özgür bir yaşam, temiz hava. Bu kadar. Bu kadar net şeyler istiyor gençler. Lüks mü bu? Değil. Bu kadar net. Bu çok net ortaya koyuyor ki belki gençlerin gözünde eskisi gibi bir yaşam enerjisi, bir yaşama sevinci görmüyoruz. Gençleri Türkiye'de belki zorla tutacak halimiz de yok. Ama gençlerin yaşamak isteyeceği bir Türkiye'yi biz inşa edebiliriz. Eğitim sistemini baştan aşağı değiştirebiliriz. Nitelikli bilimsel bir eğitim sistemi kurabiliriz. Erişilebilir bir eğitim sistemi kurabiliriz. Üniversiteleri özelleştirebiliriz. Bilimsel özgürlükleri getirebiliriz. Rektörlük seçimlerini getirebiliriz üniversitelerimize. Türkiye'yi demokratikleştirebiliriz. Güçlendirilmiş parlamenter sistemi kurabiliriz. İfade özgürlüğünü getirebiliriz Türkiye'ye. Gençlerin sosyal medyadan düşüncelerini paylaş, paylaşmaya korkmayacakları bir ortamı birlikte yaratabiliriz. Güçlü sosyal devleti getirerek, aile destekleri sigortasını, yıllardır söylediğimiz aile destekleri sigortasını getirerek Türkiye'de yoksulluğu sonlandırabiliriz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi inşa edebiliriz. İyi bir planlamayla genç işsizliğini çözebiliriz. Genç istihdam atılımı yapabiliriz. Gençlerin K Y K borçları altında ezilmelerini önleyebiliriz. Gençlere ücretsiz psikolojik destek verebiliriz.
Gençlerin sağlığını, eğitimini, istihdamını, özgürlüğünü, yani güvencesini öncelik haline getirebiliriz. Ve bunu gençlere, onlara gençlerimiz diyerek, hayal kurun diyerek değil, büyük nasihatlerde bulunarak değil, ancak bu sorunları yaşayan gençlerin kendileriyle yapabiliriz. Ve yapacağız. Gençlerin yaşamak isteyecekleri, kalmak isteyecekleri bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Siz yapmıyorsanız biz yapacağız, biz gençler yapacağız. Mor ve Ötesi'nin bir şarkısı var, çok sevdiğim bir şarkısı. Orada şunu söylüyor. Tesadüfen yalnızsın, henüz yolun başındasın. Tesadüfen yalnızsın, gerçeklerin farkındasın. Son zamanlarda biliyorsunuz herkes Z kuşağını konuşuyor. Ben de bir Y kuşağı mensubuyum. O yüzden Y kuşağındaki akranlarıma birkaç şey söylemek istiyorum. Plazalarda, fabrikalarda, atölyelerde, kamu kurumlarında, iş yerinde yaşadıklarınızla kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Gittiğiniz yer nere, neresiyse kendinizi arada kalmış hissediyor olabilirsiniz. Üst kuşağımızın evlerini, arabalarını, hatta yazlıklarını aldığı yaşlarda, ailelerini kurdukları, hayatlarını oturttukları yaşlarda öğrenci gibi yaşıyor olmaktan dolayı mutsuz olabilirsiniz. Ben böyle hissediyorum en azından. Şarkıda söyledikleri gibi ama gerçeklerin farkındayız. Ve tesadüfen yalnızız. Ama biz bir araya geldikçe umudu tam da birbirimizin hikayelerinde, o paylaşımda görüyoruz. Ve birlikte bir gelecek inşa etme irademizde buluyoruz umudu. Bize katılın arkadaşlar ve bu ülkeyi değiştirelim. Kalmak isteyeceğimiz, yaşamak isteyeceğimiz bir Türkiye'yi biz inşa edelim. Çünkü bunu bizden başkası yapmayacak. Teşekkür ederim.